Evet benim binicilerim. Arkadaşlar bakın bakın neler yapıyorlar. kırk bin kere maşallah. Kamçıdan biraz daha korktu, söz dinliyor değil mi?
Evet evet, çok iyi.
Güzel. Evet Meliş'im, adeta ve adi süra-, şey, süratli yapacağız. Çok lüzum olursa adi süratli çalışabiliriz arazide. Ama süratli bir at olduğunu unutma. O yüzden atı çok coşturmuyoruz. Kontrol her zaman bizde. Yani dizginleri çok salmayacağız, tamam mı? Bir araya geldikleri zaman yarış moduna girer çünkü atlar. Evet, Emre aldı başına gitti. Gitsin. Koştursun o. Sonuçta eğitimini almış. Efendime söyleyeyim altı buçuk saatlik çok zorlu parkurlarda safari yapmışız onlarla. O yüzden gözüm kapalı teslim ederim onlara atlarımı. Bugün günün dördüncü safarisindeyiz arkadaşlar. Çok sıcak herhalde ondan diye düşünüyorum. Çok fazla bugün safarimiz olmadı. Bir taraftan ders veriyorum. O yüzden diğer safari görüntülerini çekebildikleri kadar sizinle paylaşacağım. Çünkü ben yoktum. Benim olduğum yerde zaten bol bol fotoğraf vardır <laughs> arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum fotoğraf. Gerçi hep aynı şeyler ama yine de doğa içinizi açar. Efendime söyleyeyim ki at, aa, evet, oradan da yine çıkmışlar. Hmm. Kimin öğrencisi? kırk bin kere maşallah.
Evet.
Sol çek, izin verme ot yemesine. Alfa ol.
Evet, fark ettim. <laughs>
O biraz ondan anlıyor. Yaşı çok genç çünkü onun. Normalde şampiyon böyle durmazdı arkadaşlar. Fotoğraf, video falan çektirmezdi. Her geçen gün kırk bin kere maşallah usta oldu. E, e, ne derler? Uslu oldu, evcilleşti ve artık safari konusunda ustalaştı.
Evet. Adetadan küçük adımlarla süratle devam edebiliriz arkadaşlar. bir, iki, üç, ver. Otur kalk Melis. Evet.
Esra otur kalk.
Onlar yürür, yürür adımlarla gelsinler. Emre ekip başısın, çok coşturma. Melis yeni ders alıyor. Kübra biraz ara verdi. Güzel. Kontrol bizde. Süper. Bir de etrafta piknikçiler çok fazla. O yüzden çarpışma olmasın. Melis, özgür doğada at koşturmak daha keyifli, inan bana.
Evet. Domatesler başka lazım mı size?
Şşş, tamam tamam. Diğer arkadaşları bekleyelim. Gruptan çok ayrılmayalım. Emre. Onlar da yalnız kalıp sıkılmasınlar.
Onlar sevgili zaten. Sanmıyorum sıkıldıklarını.
Yokuş aşağı inerken ne yapıyorduk Melis? Baldırları sık. Arkaya yaslan. Sebep neydi? Ön omuzlara ağırlık vermemek, atı öne düşürmemek ve kendimizin öne düşmemesini sağlamak. Yokuş yukarı çıkarken ne yapıyorduk Kübra?
Yokuş çıkarken öne e, öne doğru eğiliyoruz. At arkaya ağırlığımızı vermiyoruz.
Bravo. Atı arkaya devirmemek, yatırmamak için. Gayet güzel. Evet, bu temel bilinçlerle de, bu, bu küçük bilgilerle de güvenli sürüşler daha çok oluyor arkadaşlar. Evet, bakalım canlı yayına geçelim birazcık da. Görüşmek üzere.